Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla takas yapacağız. Hemen söyleyelim. Bir şey vardı, onu yapacağım. Nerede? Hah. Şimdi 10 diyelim. Başla. Baş. Şu başlıyor diyor. Hatta şu başlasın. Şimdi arkadaşlar devam edelim. <clears throat> Arkadaşlar haberlerde gördüğünüz gibi YouTube yasaklandı. Şimdi arkadaşlar çekiliş olanları veremeyeceğim. Vermeyeceğim daha doğrusu. Şu süt kutusu filan onlar şey. Bak oyuncak ayı neye verirsin? Muhtemelen sende vardı o 5 seviyesi. Evet var olduğu için. İki tane git yine verirsin, yok çekilişte. 02 diyeyim ben de. İki tane <coughs> istiyorum. Evet mi hayır mı? Evet. Evet mi hayır mı? <coughs> Evet mi hayır mı? Ben hayır diyeceğim. Ha. Hayır. Hayır. Arkadaşlar. Ay hayır. Hayır. Arkadaşlar şu an sandalyenin üstünde olduğum için ve sandalyede tekerlekli olduğu için biraz değişik sesler geliyor olabilir. 03 desem daha çok anlaşılacak. Hatta 04. 04.
0 takasın süresi doldu. Şimdi Şimdi Batti goril falan veremiyorum arkadaşlar. Çünkü onlar çekiliş. Evet mi? Hayır mı? Evet mi? Hayır mı? Ben istemiyorum. Kurabiye filo ve İki tane. Ben bunu 3 alırım, hatta 4. 7 ne ya? 0 2 0 3 0 3 0 4 diyeceğim. 0 4. <laughs> Bir tane koy ya, bir tane. Evet mi, hayır mı? Evet mi, hayır mı? Hayır. 0 3 diyeyim. 0 3. Partici Doğan mı silebiliriz mesela. Tamam. Bunları sileceğim. Of. Yapamadık. Neyse o bana attı. Bak Batti gorillerden bir tane vereceğim. Çünkü bu çekiliş değildi. Bakalım bunlara ne verirsin. <coughs> Ben de hayır diyeceğim. Eski. Az önce.
Kimle konuşuyorsun?
Beyza. Köpek o buz. Ya bakın. Hayır.
Allah Allah.
Ne yapıyorsun Mila? Mila yapma.
Ama sence güzel olmuş mu? Resmi.
Ben veririm arkadaşlar.
Video mu çekiyorsun?
Evet. Kaptık eşyaları. <coughs>
Niye hala dans ediyorsunuz?
Bir şey yazacağım. Arkadaşlar bu arada 150 mi bilmem ne bir şey vardı, elmasım vardı. Ona kıyafet aldım.
Ne? Göster.
Kardan dost.
Ama sen
Gitti.
o bir sürü elması nereden biriktiriyorsun?
Ya biriktiriyorum, geliyor bana çarktan filan.
Çarkta yok ki.
<clears throat> Ne? Yani kreatör değilim.
Çarktan.
Mila kreatör olmamı istiyor musun?
Evet.
Hayır.
Ne?
Sana demedim, Beyza'ya dedim. Partici Doğan istemiyorum çünkü.
Benim arkadaşım da bir şey yazdı.
Daha fazla baloncuk.
Abla bak benim arkadaşım ne yazmış?
Tamam. Tavus kuşu şafı istemiyorum. Evet mi hayır mı? Kesin evet diyecek.
Bir
Ama meyve su diye bir adı var mı?
zombi aksalot hayır.
Asla. Esila su.
Tavus kuşafı hayır.
Esila. Esila. Ama senin hiç Esila diye bir arkadaşın var mı?
Tavus kuşafı hayır.
Loga.
Ne diyor Mila? Neyse biraz sessiz ol. Mavi kirpi hayır. Mavi.
Kim mavi kirpi ister ki? Ben isterim.
Uf yeter lan. Bir takas yapamadık be. Mila yapma şu sesi.
Loga. Mi ya u
Mila.
me ya u mi kada kola loda. Mi ya loda. Mi kada la loda.
Bir şey aratmaya çalışıyorum da.
Alo, yok kanka ya istemem ben. Ha ha. Evet onu. Evet onu istemiyorum. Evet.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. <coughs> Bu kadar takas yapabildik arkadaşlar.
Kaç takas yaptınız?
Bu kadar yapabildik. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videodan görüşmek üzere.
Vaktimiz yok arkadaşlar.
Hoşçakalın.